Doğru Mutfak YouTube kanalımıza hoş geldiniz değerli takipçilerimiz. Bugün sirke otunu topluyoruz. Çok faydalı bir ot. Taze taze toplayıp kavurmasını yapalım. Şöyle uç kısmından toplayalım, taze olacak. Size biraz da doğa manzarası çekelim. Çok güzel manzaramız. Temiz bir havası var. Buradaki otumuz çok taze. Sirke otu her yerde oluyor, her bahçede hemen hemen. Sirke otumuz soğudu. Şimdi şöyle avucumuza alıyoruz, sıkıyoruz. İçindeki suyun çıkması lazım. Yoksa kavurduğumuz zaman su kokuyor, güzel olmuyor. Bu şekilde sıkıp size döneceğim. Sirke otumuzu sıktık, toplarımız hazır. Kavuruyoruz. üç yemek kaşığı tereyağımızı tenceremize aldık. Tereyağımızı güzel bir kızdıralım. Tereyağımızı kızdırıyoruz. beş tane yumurtamızı çatal yardımıyla çırpıyoruz. Yumurtalar da çok taze. Tereyağımızı kızdırdık. Yumurtalarımızı aktaralım. Biraz da tuz ekledim yumurtaların içine, azıcık, çok değil. Yumurtamızı da kavuralım tereyağında. Yumurtamızı tam pişirmeden sirke otunu ekliyorum. Yumurtamızı, otumuzu karıştırarak sirke otunu güzel pişiriyoruz. Tuzu eksik geldi. Şöyle biraz tuz üstüne ekleyelim. Çok tuzlu olmasın. Tekrar kavura kavura pişiriyoruz.
İsteyen içine taze çökelek de ekleyebilir. Kaşar peyniri de ekleyebilirsiniz. Tercih sizin. Pişmeye hazır. Evet, yemeğimizi kavurduk. Çok güzel oldu. Yiyenlere afiyet olsun. Siz de kanalımıza abone olun. Bizi bırakmayın, bizi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.